Arkadaşlar merhaba, ben Ercan Aydın. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun daha oynayacağız. Oyunumuzun ismi Baldi Teacher, Baldi Öğretmen. Bu arada Mercan'ı göremiyorum. Mercan da gelecekti. Beraber oynayacaktık. Mercan! Seslenelim arkadaşlar bir Mercan'a, belki gelir, duyar bizi. Mercan!
Mercan!
<coughs> Neler oluyor? <laughs>
Heyo, merhaba. Ben geldim Ercan abi.
Mercan, senin olayın bu mu?
Evet abi.
Sürekli böyle duman, bir patlama halinde mi geleceksin?
Evet abi, çok havalı bir girişim olsun istedim.
Seni bekliyoruz kaç saattir. İzin verirsen oyunu başlatıyorum.
Geldim abi, sabırsızlanıyorum. Hemen başlayalım.
Evet. Baldi bir matematik öğretmeni.
Evet, tahtaya sayılar yapmışlar.
Resimden de belli oluyor.
Rakamlarla matematik işlemi çözmüşler abi.
Oyunumuz başlıyor.
Başlat bakalım.
Level 1'den başlatıyorum oyunu. İzin verirsen Mercan, geç kaldın. Hızlıca oyunumuzu başlatıyoruz.
Evet abi.
Evet, level 1'de bizden ne istiyormuş?
Ne istiyormuş Ercan abi?
Kağıdı al ve Baldi'ye fırlatıp gizlen diyor. Evet, kağıdı bulalım önce.
Wow, öğretmene kağıdı mı fırlatacağız yani?
Sırada en arkada oturuyorum ben. İşte şu mavi halkalar yardımıyla kağıdı al ve Baldi'ye fırlat diyor.
İşte kağıt en öndeki çocukta.
Feel so good.
Fırlattım ve Baldi çok sinirlendi. Ne diye bağırdı.
You want to challenge this old pro?
Vay, Baldi öğretmen bizi kovalıyor.
Kaçalım. Mercan beni takip et. Hide in library diyor.
Geliyorum abi.
Kütüphaneyi bul diyor. Kütüphaneye saklan diyor.
Kütüphane mi? Kütüphane nerede?
Kütüphaneyi bulmam lazım. Kütüphane nerede?
Abi üstümüze geliyor.
Evet, atlattım Baldi'yi.
Bravo.
Bakıyorum. Burası sınıf.
Kütüphane burada değil abi. Burası da değil.
Burası mı? Burası da benim sınıfım. Kaçalım. Evet, öğretmenler odasıymış.
Kaç abi, yaklaştı, kaç kaç.
Burası da değil. Nerede bu kütüphane? Ah evet, kitaplar var burada. Burası kütüphane olmalı. Evet, bulduk mavi halkayı.
Evet, buldun abi, bravo.
Ah. Aman Allah'ım.
Oo.
Saklanamadan Baldi'ye yakalandık arkadaşlar.
Yakalandık.
Tam başarmak üzereydik değil mi Mercan?
Evet abi.
Level 1'i yeniden başlatıyorum. Bu sefer yakalanmayacağız. Al Mercan, bunu da istersen sen oyna.
Sahi mi?
Nasılsa öğrendin. Kağıdı alıp fırlatacağız. Mr. Baldi'ye, Baldi öğretmene.
Evet abi. Şimdi Ercan abi ben başlıyorum.
Anything for you.
Aferin Mercan, fırlat.
Aldım abi kağıdı, fırlatıyorum.
Kaçalım, tamam.
Açalım. Kütüphane neredeydi unuttum,
You want to
Geliyor.
heyecanlandım.
challenge this old pro?
Yardım et bana.
Kaç Mercan. İşte kütüphanenin yerini öğrenmiştik. Burası kütüphane.
Evet burası.
Gir hemen o mavi halkanın içine. Tamam.
Girdim.
Oo, sen de başaramadın Mercan.
Evet abi, tuşa basamadan yakalandım.
Tamam, bu sefer de ben deniyorum. Hızlıca deneyelim bakalım.
Hadi abi sıra sende.
Kağıdı aldım arkadaşımın önünden.
Anything for you.
Attım. Baldi öğretmene kaçıyoruz.
You want to challenge this old pro?
Kaç kaç. Kaçalım.
İşte kütüphaneyi hemen buldum ve saklanacağım, bu sefer başaracağım. Baldi'den önce geldik Mercan.
Yaşasın.
Level 1'i başarıyla geçtik. İkinci bölümü hemen hızlıca başlatıyorum.
Başlat abi.
Evet, level 2 yükleniyor. Acaba level 2'de ikinci bölümde bizden ne isteyecek?
Ne istiyor level 2'de abi, ne yapacağız? Nasıl bir yaramazlık peşindeyiz?
Evet. Baldi'nin ofis anahtarını bul diyor. Onun mektuplarını, dosyalarını ondan başka bir yere gizle ve Baldi öğretmenden intikam al diyor.
Evet.
Hadi başlatalım bakalım.
Evet, neredeymiş ofis anahtarı?
Baldi'nin ofisinin anahtarı neredeymiş? Oo, bilgisayar atölyesi burası.
Evet, burada bilgisayar dersleri veriliyor.
Yani bilgisayar masalarının olduğu, bilgisayar öğrendiğimiz yer. Baldi geliyor arkadaşlar. Kafası önde, ayakta uyuyor Baldi.
Ha, kırmızı bir nokta var orada.
İşte kırmızı bir ipucu.
İpucuymuş, evet, ofisin anahtarı.
Masasının üstünde bırakmış öğretmen anahtarını. Onu aldık ve Baldi'nin ofisinin kapısını gizlice açtık. Dosyaları aldım ve
Yine kütüphaneye götürdük.
level'ı tamamladık.
Evet, bravo abi.
Kütüphaneye gizledik arkadaşlar.
Level 3'e geçiyoruz.
Evet, level 3'e geçtik. Level 3'ü başlatıyorum. Level 3'te bizden ne istiyormuş?
Ne istiyor abi?
Baldi diyor ayakta uyuyor diyor. O ayakta uyurken diyor onun çantasını onun elinden al ve çantasını sakla diyor. Öğretmenin elinden çantasını alacağız ve saklayacağız arkadaşlar.
Wow, çok önemli bir görev.
Hadi Mercan gidelim. Yemekhanede oyun başladı şimdi. Burası bir okul kantini. Evet, okulumuzun kantini.
Kantin burası.
İçeride ne var göremiyorum. Boyum çok kısa kalıyor.
Evet abi, ben de göremiyorum. Çok alçaktayız.
Güzel bir kantinimiz varmış. Aa, çanta alt katta. Kırmızı bir ipucu gördüm.
Evet abi. Oo, abi at gibi koşuyorsun.
Devam edelim. Çantaya doğru ilerleyelim.
Bu arada erkek ata ne denir abi?
Evet Mercan. Ne dedin? Erkek ata ne mi denir?
Evet abi, erkek ata ne denir?
Bilmiyorum. Ne denir erkek ata? Bu arada Baldi geliyor.
Bayat.
Bayat mı? <laughs> Nereden buluyorsun bu bayat esprileri ya?
Evet abi, bay at.
Bay at yani Mr. At mı yani bayat?
Evet abi, bayat denir.
Ya Mercan çok komiksin. Nereden buluyorsun böyle bayat esprileri?
<laughs> Abi çok komik ya.
Baldi geliyor elinde çantasıyla.
I can't see.
Evet, saklandık. Baldi'nin elinden çantasını gizlice alacağız.
Anything for you.
Nasıl alacaksın elinden?
Hop.
Oh,
Çantayı aldık arkadaşlar.
Wow.
I don't feel so good.
Hadi Mercan, çantayı kütüphaneye saklayalım.
Çok ağır uyuyor.
Evet. Level complete.
Anlamadı bile.
Baldiciğim.
Bravo.
Baldiciğim bulamadı çantayı.
Ercan abi bu arada bizi videomuzu buraya kadar izlediklerine göre videomuzu çok beğenmiştir arkadaşlar. Bence kanalımıza abone olsunlar ve videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Lütfen beğen, like tuşuna basın arkadaşlar. Sizden rekor bir beğeni bekliyorum. Yorumlara da oyunla ilgili görüşlerinizi belirtin lütfen. Merak ediyorsanız Baldi öğretmenin yeni bölümlerinde oynayacağız beraber. Lütfen yorumlara çökün arkadaşlar.
Evet, bu bölümde arkadaşlar Baldi'den saklanacağız.
Nereye saklanacağız?
Baldi sınıfta ders anlatırken gizlice sınıftan çıkıp ondan saklanmayı başarmamız lazım. Evet, Baldi arkasını döndü.
Wow.
Sınıfta kimse kalmamış. En son ben kalmışım. Evet.
Abi biz de çıkalım.
Öğretmen.
Ama bizi görmemesi lazım.
Too fast. <laughs> I can't
Hızlıca gidelim.
Evet, öğretmen arkası dönükken kaçtım sınıftan. Hemen
Evet, bizi görmedi abi.
saklandım ve bu level'ı da başarıyla bitirdik Mercan.
Evet, bu level çok basitmiş. Evet abi, burası da çok basitmiş bu bölüm.
Evet. Level 5. Bugünkü videomuzun son level'ı olsun bu. Arkadaşlar eğer isterse diğer level'ları oynamamızı lütfen yorumlara belirtin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalımızdaki diğer videoları da izleyin arkadaşlar.
Çok güzelmiş oyun abi. Ben de çok beğendim.
Beraber eğlenmeye devam ediyoruz. Baldi'nin level 5 oyunu. Bakalım bizden ne istiyor?
Başlasın.
Öğretmen diyor ayakta uyuyor diyor. Çok yorgun, dalgın diyor. Koridorda yürürken arkasından gidip ona bir ebeleme şakası yap diyor. Evet. Baldi geliyor.
Ebeleme mi? Öğretmen ebe yapılır mı hiç?
Saklanalım sınıfa. Görmesin bizi. Yalnız Baldi ipucunda kafası yok Baldi'nin.
<laughs> Evet abi, kafası yok.
Öğretmenim kafanız nerede?
I don't feel so good.
Baldi çok dalgın,
Kafa gitmiş abi.
Slow down.
çok yorulmuş bugün herhalde.
You're going too fast.
Gidelim ona bir şaka yapalım bakalım.
<laughs> I can't see.
Onu uyandıralım.
Evet, ebe.
Ebe, ebe, ebe.
Ebeledik öğretmeni, kaçalım.
Challenge this old pro?
Abi çok kızdı yalnız.
Kantine kaçmamızı istiyor bizden. Kantin neredeydi?
Kantin mi? Üst kattaydı abi kantin.
Kantini bulalım.
Nereye gidiyorsun?
Oo, dışarıya çıktık oyun parkına. Arkadaşlar ne gülüyorsunuz? Ne konuşuyorlardı acaba arkadaşları? Baldi geliyor, onu atlatıp kantine çıkmam lazım.
Geliyor abi, Baldi geliyor.
Kantin üst kattaydı herhalde, değil mi Mercan?
Evet abi, üst katta, kaçalım.
Evet. Kantin. Kantine kaçalım. Hayır hayır, burası bilgisayar odası. Burası kütüphaneydi. Üst katta kantin. Kantine üst kata çıkalım.
Üst kata çıkalım, evet.
Baldi bizi yakalayamadı. Tuvaletler. Burası da bir sınıf ama içerisi boş. Daha sıralar gelmemiş. Burada ne varmış?
Gelmemiş abi daha.
Burası bilgisayar sınıfı.
Burası. Geçen burada oyun oynamıştık abi bilgisayar odasında.
Burası da boş bir sınıf.
Burası da boş. Kimse gelmemiş daha.
Bütün okulu öğrendik. Okulun bütün sınıflarını öğrendik abi.
Evet, kantini buldum. Kantine geldik arkadaşlar. Ve
Kantine geldik.
level complete.
Ve saklandık.
5. level'da çok güzel bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Diğer kalan 5 level'da oynamamızı istiyorsanız Mercan'la beraber lütfen yorumlara yazın arkadaşlar.
Bravo abi. İstiyoruz.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ercan abi. Ercan abi nereye gittin ya? Beni bekle. Hop Ercan abi. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.